Merhaba arkadaşlar, hasta hasta video çekiyorum. Adada kalma videosu seçeceğim. Yapacağım. Şurası açılsın, internet biraz kötü, özür dilerim. Arkadaşlar siz de görün. Açamadım orada. Benim eski bir tane vardı, hiçbir şey yapmadım. Onda yapacağım. Sadece hileleri açıp sabah yapacağım. Ben gözünüzün önünde yapacağım bunu da. Bak, açtım. Bekleyin, şimdi dünyaya gireceğim. Arkadaşlar bakın, giriyorum. Hemen girsin. Arkadaşlar gözünüzün önünde krizime geçtim. Sadece sabah yapacağım. Kesiyorlardı çünkü. De şimdi o zombileri falan kesmem lazım da. Oh. Kendileri ölsün. Şimdi Creative'den çıkıyorum. Ve başlamış oluyoruz. Bunu sandık. Hop. Hop. Arkadaşlar diğerleri böyle daha iyi oynadıkları için uğraşıyorlar ya. Daha iyi oynadıkları için onlar almıyordu. Bunları işte. Ama ben o kadar iyi oynamıyorum Minecraft'ı. O yüzden kasılmaya başlıyorum. Ama arkadaşlar bir tane daha komut yapacağım. Slash gamerule keep inventory true. Eğer arkadaşlar bunu yazarsanız, şu an durdurursunuz, yazarsınız izleyenler. Ölünce eşyalarınız gitmeyecek. Çok güzel bir komut. Tavsiye ederim. Ama eğer hilesiz, ah böyle olmuyor değil mi? Uf, kürek de lazım. Hop. Yahu yeter. Nerede? Hop. Bunun için miydi hepsi? Hayır hayır hayır. Çık şuradan.
Hayır ya. Of. Of. Aa, almışım. Giyebiliriz. Aa, sonunda. Aa, akşam oldu değil mi? Hop. Lan koy. Niye koyulmuyor? O ne biçim? Ne oluyor? Anam ya, of. Oh, durdu. Oh, bir kürek mürek boşa gitti. Arkadaşlar keşif güzeldir. İnşallah biz suyunu al. İnşallah içeride kapı vardır. Hop, yüz. Yüz çabuk, yüz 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 yüz. Kapı kapı kapı. Eyvah, kapı yok. Hop. Kağıtları al. Yüzeye çık. Çık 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 çık. Çık acil çık çık acil. Tekneye bin. Şimdi ne çıktı? Bu ne? Hazine haritası. Biz neredeyiz? Çok uzaktayız. Olur suyun altında olmasın ya. Hadi. Şu an üstünde olmam lazım. Ben onu bulup gideyim hemen. Sonunda ya. Hay Allah'ım ya. Nasıl açacağım şimdi? Bir dakika. Kır kır. Hop hop. Hayır, arkası. Kırdı değil mi? Hop hop. Hadi koy.
Oh, tamam. Denizin kalbini al. Oh sonunda. Şimdi giy bunu. Bunu da giy. Bu yedekte kalsın. Acaba burada yaşasam mı? Evet. Koş. Şurada ben bir yer yapayım. Creeper onu bunu şey yapamayacağım bir yer. Hop. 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 Evet arkadaşlar. Sabah oldu. Arkadaşlar her videoyu 30 dakika falan çekeceğim. Editlemesi uzun sürüyor. O yüzden şimdilik burada bırakıyorum. Görüşürüz.